Başlayalım mı Emir? Ne diyorsun?
Başlayalım.
O zaman hadi bakalım, çak bakalım.
Sahir Usta gibi oldu.
<coughs> Ne güzeldi. Ha. Vallahi çok da gülmemeye çalıştım ama demek ki gülünce başladık. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün Alfa Bake and Food stüdyomuzda e, bir konuğumuz var. Oğlum Emir Kayra ile birlikte e, bir şeyler yapacağız, hazırlayacağız size. Buyurun.
Bu, bugün Babalar Günü için babama havuçlu kek yapacağım. Buyurun videomuza.
E, öncelikle mikserimizin kabına şekeri tartarak başlayabiliriz. Çek istersen teraziyi biraz kendine doğru çek istersen daha rahat olmak için. Heh.
Yeter herhalde.
Tamam.
yüz seksen gram.
Tamamdır. Şimdi üç yumurta kıracağız.
Tamam.
Heh. Kabı yanına al. Aferin. Evet. Zaten Emir Kayra e, arkadaşlar tecrübeli aslında. Ben evde mutfakta bir şey yapacağım zaman hep Emir ben benim yanımda biter yani. Hemen yanımda bitiyor.
üç yumurtamızı da kırdık.
üç yumurtayı da kırdık. Tamam, hemen çöpe atalım. Şimdi devamında miksere takacağız onu. <clears throat>
Tamam.
Evet. Yumurta yeter bu kadar şimdilik. Kapatalım. Şimdi Emir Kayra iki yüz gram sütü o kaba tartalım. Annen olsa şimdi kızardı herhalde değil mi? Döktünüz gene filan. <laughs> Evet.
Evet.
Şimdi iki yüz gram onu tarttık. yüz gram da üzerine ayçiçek yağı ilave edelim. Alfa ayçiçek yağımızı.
Tamam.
Tamam, süper. Şimdi onu da gene az az dökelim yavaş yavaş.
Tamam.
Kenardan dökelim. Yumurtayla şekerimizi ilave edelim. Tamam, koy onu kenara. Şimdi mikseri yavaşça çalıştır. Bir iki dakika daha sütle yağ çalışacağız.
Tamam.
Yavaş, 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 kapat. Yavaş demiştim ama neyse, tamam. Evet, şimdi e, yeter bu kadar çalıştı Emir. Kapatalım mikseri.
Kapattım.
Tamam, şimdi unumuzu ilave edeceğiz. iki yüz elli gram un tartacağız. Sıfırladın teraziyi.
Evet.
Tamam, güzel.
Şimdi iki yüz elli gram unumuzu koyalım.
Okula gidiyor musun Emir?
Evet, şu an dördüncü sınıftayım.
Tamam. Ee, kabartma tozunu tartalım bir yandan. on gram kabartma tozu. O kaşıkta yardım alabilirsin, evet. Sıfırladın mı terazi? Derslerin nasıl Emir?
İyi gidiyor.
Nelerle ilgileniyorsun Emir mesela?
Basketbolla ilgileniyorum.
Basketbolu mu seviyorsun?
Evet, basketbolu seviyorum.
Güzel. Bir yere gidiyor musun bir spora falan?
Basketbol kursuna gidiyorum. Şu an orada seçmelere katıldım.
Ha.
İnşallah kazanacağım.
Evet, ben biliyorum ama <laughs> siz de bilin diye söylüyorum. Güzel. Ee, vanilyasını tartalım beş gram.
beş gram hemen.
Evet.
Hemen koyalım.
Şimdi tekrar mikseri takalım.
Tamam.
Dikkat ederek üçün bir ikinci devirde falan çalıştır. Yavaş çalıştır. Tamam, güzel. İyi gidiyoruz.
İnşallah güzel olacak kekimiz.
Evet, şimdi devam ediyoruz Emir.
Tamam.
Ee, portakalımızı rendeleyelim.
Hemen yapalım. Şimdi portakallarımızı rendeledik.
Şimdi havuçlara başlayalım. Havuçları. Evet, rende, şimdi havuçları rendeleyelim Emir.
Şimdi havuçlarımızı rendeledik.
Tamam, şimdi o kaba içine koyalım. Hepsini koy içine. Güzelce. Şimdi yüz gram da ceviz tartacağız. Tamam, yüz gram tartalım ondan. Elinle tartabilirsin. Elinle böyle bak. Elinle koyabilirsin. Aynen öyle. Daha kolay olur. Şeyle, merdaneyle onu bir ezeceksin. Ne yapıyoruz böyle merdaneyle Emir?
Şu an cevizleri toz haline getirmeye çalışıyorum.
Biraz pirinç yani diyebileceğimiz kırık ceviz haline getiriyoruz, değil mi?
Evet.
<clears throat> Tamam, yeterli Emir. Şimdi onu tekrar kabına koyalım. Merdaneyi temizle.
Tamam.
Şöyle elinle. Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi sırasıyla e, cevizimizi koyalım.
Hemen koyduk.
Havucumuzu da atalım içine.
Havuç. Heh, burada.
Koyduk havucumuzu da.
Evet. Aynen. Şimdi o rendelediğimiz portakal kabuğunun da yarısını atalım. Biraz portakallar büyük olduğu için çok fazla geliyor.
Tamam.
Yarısı yeter onun. Yani bir tane portakal yeter normalde.
Yeter herhalde.
Evet.
Evet.
Ee, en son tarçın şu tatlı kaşığıyla bir buçuk tatlı kaşığı atabilirsiniz.
Bir buçuk tatlı kaşığı hemen.
At bir kaşık.
Bir kaşık.
Bir yarım kaşık daha koyalım.
Tamam. Bir buçuk kaşık yaptık.
Aynen. Tamam. Şimdi o tahta kaşık yardımıyla bir karıştıracaksın onu. Yavaşça, yavaşça böyle. Alttan yukarıya doğru böyle. Her tarafını karıştırarak. Evet. Devam ediyoruz Emir. Ee, kekimiz hazır.
Evet.
Önce e, bir cheesecake kalıbına dolduracağız. Tabanını istersen bir fırça yardımıyla yağla.
Tamam. Şimdi ay alfa genel amaçlı yağımızı, Alfa ayçiçek yağımızı sürelim.
Alfa ayçiçek yağımızla. Evet.
Şöyle.
Yardım etmemi ister misin? Ben şöyle tutayım istersen, sen kaşıkla sıyır.
Hı, gerek yok.
Evet. Evet, şimdi devam edelim Emir. Ee, fındığını, file fındık üzerine biraz atacağız.
Hemen şöyle güzelce yayalım.
Evet.
Her yerine böyle güzelce yaymamız gerekiyor.
Tamam.
Bu kadar yeter.
Tamam, sen yeter diyorsan yeter. Şimdi, şimdi tepsimizi alalım.
Şöyle. Tamam, tepsimize koyduk.
Evet. Nasıl? Hazır mı artık? Bitti. Fırına verebiliriz değil mi?
Evet. Verebiliriz.
Fırınımızı da ayarladık. yüz yetmiş derecede.
Evet.
Evet Emir Kayra, kekimiz fırından çıktı.
Evet.
Şimdi tadına bakmak için istersen kalıptan çıkaralım. Ne dersin?
Tamam.
Tamam.
Kalıptan çıkaralım. İlk önce pudra şekerimizi.
Tamam, o, o zaman bir önce kalıptan çıkar istersen. Şu yan kalıbını bir çıkar.
Tamam.
Tamam. Evet, alayım ben onu.
Şöyle küçük parçalar.
Ele ele, biraz daha ele, bol olsun. Altından tut, kekin altından. Bir öbür elinle kekin altından tut. Tamam, aferin. Çok güzel. Şimdi şunu da alalım buradan.
Şimdi kekimizden bir parça ben alayım.
Evet, bir tane şöyle bir üçgen pizza dilim şeklinde kesebilir misin?
Tamam.
Kesersin herhalde.
Keseriz.
Nasıl bir göster bakayım kameraya nasıl olmuş.
Şöyle oldu.
Tabakta şöyle tut bakayım.
Böyle oldu. Tadım vakti.
Evet. Tadına bak.
Şimdi tadalım.
Nasıl bakalım? Güzel olmuş mu?
Kendi elimle yaptım diye demiyorum ama çok güzel olmuş.
Tam da gönlümden geçeni söyledin. Yani kendinle yaptın diye söylemiyorsun. Gayet güzel olmuş değil mi?
Evet.
İyi o zaman afiyet olsun bakalım.
Babacığım, bu pastayı senin için yaptım. Babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim Emir Kayra. Gel bir öpeyim seni şöyle. İyi ki varsın. Ee, çok güzel bir, keyifli bir çalışma oldu. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiler, saygılar.